Savaş'ın bunu yaptığına hala inanamıyorum. Yani sen ajan gibi git kadına dükkanı aç, bir de kızı da yanına sok.
Yani sen inanamıyorsan Meryem'i düşün. Büyük şok.
Peki sen nasıl öğrendin?
Hastanede yanında. Cenazede yanında. Duada bilmem ne de yanında. Büyük yıkım.
Sen diyorum. Nereden?
Yani duydum. Ama cevap vermiyorsan bil ki istemiyorum yani. Anla bunu. Benim de çayım bitti. Sabah sabah zaten sallama çay içiriyorsun. Bir de sonra evde kaldım. Öğren bunları azıcık. Kadın dediğin erkeği evde tutmasını bilecek.
Erkek dediğin de laubali olmayacak. Meryem seni o yüzden kapının önüne koydu herhalde. Başkalarını ayartma derdine düştü.
Düzgün konuş.
Psikopat psikopat bakma bana. Lafını bil. Gerçekleri yüzüne vururlar. Çayını da kalk kendin koy.
Bu güçlü teki nerede mi o evde kalıyor?
Güçlü de savaşta.
Savaş da.
Savaş evi terk etti. Köşkte kalmadığında orada kalır.
O zaman hepsini aynı mekana toplayıp Meryem'e şok edici gerçeği göstermek için çok uğraşmayacağız. Yani pardon, bunlar hep aceleden işte. Sen hallediver bir zahmet. Ertan, şimdi sana bir adres vereceğim. Oraya git, benden haber bekle.
Neredeydin abi?
Naz'dan kıyafetleri, acil eşyaları falan istemiştim.
Baya baya terk ettin yani.
Sargun Köşkü bizim için bitmiştir Güçlü. Bir yer tutayım, Naz'ı da alacağım yanıma.
Bir yer tutacağım ne demek abi? Saçma sapan konuşma. Naz da gelsin, burada kalırız işte hep beraber.
Tamam, bakarız.
Bakarız makarız yok abi, geçiştirme. Ağaç ev var, sıkılırsan oraya gidersin.
Orası da bitti Güçlü. Gidemiyorum artık oraya. Annemden sonra Sevinç'in de hatırası orada. Bırak bırak buraya, sonra koyarız içeri.
Sen de haklısın abi. Kim olsa ağır gelir zaten. Kendini şey yapma sen çok.
Annem nerede?
Çöreğini möreğini yapmış Meryem'e gitmiş. Yemin ederim yıllardır hasretini çektiği kız evladına kavuştu kadın.
İyi miymiş?
Annem mi Meryem mi?
Meryem.
Vallahi bir şey demedi annem, arar müsait olunca. Zaten kız kötüyse açmaz o da dükkanı, döner gelir buraya, yüz yüze öğreniriz.
Çay var mı?
Var da sallama var.
Bak şimdi. Çayı sallayan her şeyi sallar güçlü. En sevmediğim insan tipi. E kalk kahve mahve bir şey koy.
Koyayım abi.
Geldim savcım. Peki. Bekliyorum.
Otur biraz.
Yok kalmasın böyle.
Otur otur, itiraz istemiyorum, otur. Reçelli ekmeğini bitirmediğin de gözümden kaçmadı.
Annem de hep böyle sürer önüme koyardı. Gül reçeli. Keşke daha fazla tanıyabilseydim onu. Böyle oturup dertleşebilseydik keşke.
Yavrum benim. Takdiri ilahi elimizden ne gelir ki?
Annem öldüğünde ben üzüntümü belli edemedim. Öyle içime içime aktı hepsi. Babam zaten çok üzgündü. Bir de bana üzülmesin diye herhalde.
Kuzum, kimileri böyle erken büyümek zorunda kalırlar.
Ondan sonra da zaten ne hasta oldum ne de üzüntümü bildim. Hep böyle ayakta durmam gerekti.
Bak sana bir hikaye anlatayım mı? Bizim köyde bir korkuluğumuz vardı. Bizim korkuluk kırılırdı 3-5 güne bir. Haber gelirdi babama, tarlayı kuşlar basmış diye. Söylene söylene gider, kaldırırdı ayağı. Rahmetli annem, nur içinde yatsın. Çok bilge bir kadındı. Dedi ki babama, tahtadan yapma, sazdan yap. Ayakta durabilmek için bazen eğilmek gerekir. Rüzgarına teslim olanlar eğilip kalkarlar. Yani en kötüsü savrulur ama kırılmaz en azından.
İnsanın rüzgarı da kader. Bizim aklımız ermez. Öyle bir yerden alıp öyle bir yere götürür ki insanı bu kader. Şaşırır kalırsın. Tam dersin her yanımı dert bastı. Bir bakarsın cennet bahçesindesin.
Sormayın ne diye ama içimde bir şey var. Atamıyorum. Ama atamazsam canım daha da çok yanacak biliyorum.
Nereden biliyorsun?
Kime güvensem, neye güvensem hep böyle oldum. Ben başka türlüsünü bilmiyorum ki.
Yani içinde güvenebileceğin birisi var.
Yok.
Yok mu? Yoksa olmasını istemediğin biri mi?
Yok.
Aklın başka bir şey söylüyor, dilin onunla mücadele ediyor. Bu iki yok var ya, onun arası bu mücadelenin zamanı.
Buyurun efendim, kendim kavurdum, kendim çektim kahveyi. Bol köpüklü, yandan çarklı.
Aa, benim kahveyi dökmüşsün. Ben gidip bir peçete alayım.
Ay, aklım sizde kaldığı için acele ettim tabii ben.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.